Balçova'da ne yenir? Sorusunun cevabını vermeye Mersinli Usta Ciğerci'ye geldik. Burası İstinye Park'a doğru giden taraf, İnciraltı'na doğru giden taraf. Burada güzel bir ciğer, güzel bir beyti ve çok da güzel tatları var. Koştur! Mezelere bak. Bunların hepsi ikram mı? Aa. Gördün mü ikramları? İşte ciğerler geldi. Maşallah. Mersinli Usta Ciğerci. Ciğere bak. Abi eline sağlık. Hepsini yedim, bir tane daha istedim.
Lütfen, tabii ki de hepsi ikram efendim.
Hepsi ikram ve sınırsız bir şekilde. Bu da ücretsiz. Ya Allah bismillah, ciğer nasıl yenir? Çek. İyi bir ciğerci iki tane ciğer çeker abi. Bismillah. Pamuk gibi. Çok güzel ya. Ayran da çok iyi. Şimdi buranın en çok giden ürünlerinden biri beytiymiş. Köz patlıcanlı yoğurtlu ile sunuyorlar. Bunu özellikle önerdiler. Güzel görünmüyor mu? Bismillah. Balçova'da Mersin'in usta ciğerci denenir. Beyti inanılmaz iyi. Ciğeri de çok güzel, çok keyifli ama beyti beni bir aklımı çeldi. Lahmo yarısı. Çıtır çıtır. Ben beğendim. Balçova'da tatlı için yukarıya çıktık. Niye? Aşağısı kalabalık. Boydan foto gelir mi? Soğuk sütlü kadayıf çok güzelmiş. Ya bismillah. Ya güzel bu arada. Soğuk baklava gibi Antep fıstıklı orijinal. Oo. Yemeğinizi yiyin. Üst kata çıkın. Tatlınızı yiyin. Manzaranız da burada. Çay da ikram. Fotoğraf çekelim burada.